Evet, hizmet yapılmayan çöplerin dahi doğru düzgün toplanamadığı, kaldırımları dahi otların bastığı belediyemizde aktivite anlamında artan tek bir şey var. Şimdi hepiniz tahmin ediyorsunuzdur, festivallerimiz. Evet, bir festivalimiz daha oldu, Balkabağı Festivali. Tarım ürünleriyle alakalı niye festival yapılır arkadaşlar? O bölgede yetişen ürünü geliştirmek, desteklemek vesaire için. Sayın Başkan festivalde bal kabağı tatlısı ikram eden görevliye Kurfallı'nın kabağı mı diye soruyor. Siz durumu düşünün. Yorumsuz.